İnşallah.
Evet. Bugün <clears throat> 5 Mayıs 2020 Ankara Çubuk Aşağı Çavundur Köyü'nde İbrahim abimizin bahçesinde cevizde çeşit değiştirme aşısı yapıyoruz. Bu cevizlerimiz daha önce kesildi. Sulara akıtıldı. Şimdi bugün bunların aşısını yapıyoruz. Abim burada bize yardım ediyor. İbrahim Bey de sosyal mesafeye uymak şartıyla en az 1,5 metre mesafemizi koruyoruz. Burada görüyorsunuz. Dün bunları yaptık, aşılarını. Buraların aşılarını yaptık. Allah izin verirse. Bakın görüyorsunuz. Şimdi de bugün Allah izin verirse buraların aşıları yapılacak. Bugün bitireceğiz nasip olursa. Evet. Yavaş yavaş sezonu kapatıyoruz. Bugün Çubuk'taki işimizi bitireceğiz. Nasip olursa. Böyle tekrar kesiyoruz. Şu altlarından da bakın tahliye için bir tahliye yeri açıyoruz. Bunları perdahlayıp aşılarını yapacağız. Şimdi bakın burada. Diğer videolarımızda bunları teker teker anlatıyoruz. Streçle sarıyoruz. Torbalayacağız. Evet. Ben Recep Tiryaki. Ceviz ve bahçe bakım uzmanı. Sosyal mesafeyi korumak şartıyla aşılarımıza devam ediyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.